Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Oppo telefon VPN ayarları nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Oppo telefon bağlantı VPN seçeneğini bulun ve dokunun. Bu seçenek gelişmiş menüsünde olabilir. Ekranın sağ üst köşesindeki artı veya ekle butonuna dokunarak yeni bir VPN profili ekleyebilirsiniz. VPN profili eklemek istiyorsanız VPN ayarları butonundan bunu yapabilirsiniz. Ekle butonunu tıklayarak VPN bilgine girmeniz gerekiyor. Ekrana bahsettiğimiz aşamalarla birlikte VPN ayarlarını yapabilir ve yeni bir VPN ekleyebilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Oppo telefon VPN ayarları nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.